Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün gece video editlemeyle uğraştıktan sonra videoları upload ettim ve bugüne yayınlanması için planladım. Sonrasında uyumadan önce böyle saat gece 12-1 civarlarında dedim ki hani askerler dolmuştur, yatmadan şöyle bir savaş çıkartayım, bir ganimet daha patlatayım, öyle yatayım dedim. Güzel bir köy yakaladım. Hani gerçekten çok güzel bir köy yakaladım. Dedim ya buna girsem mi girmesem mi derken girmeye karar verdim ve köyü arkadaşlar tarumar ettim. Yani resmen ben hiç beklemiyordum açıkçası. Normalde hani 2 yıldız ganimetin büyük bir kısmını alırım diye düşünürken arkadaşlar 3 yıldızı topladık. Efsane bir video oldu. Şimdi sizlere o videoyu izleteceğim. Bakalım bu videoyu beğenecek misiniz? O zaman hep birlikte direkt videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu başlatıyorum. Dikkatlice izleyelim bakalım nasıl geçmiş. Direkt başlatıyorum. Bu arada ekran kaydını aldım. Normal şartlarda kayıtta falan değildim. Direkt köye <laughs> dalmadan önce ekran kaydını başlattım. Ondan sonra köye girdim. Şimdi burada köyü inceliyorum öncelikle. Direkt gördüğünüz gibi aşağıdan atıcıları, dev atıcıları hemen saldım. Ortayı bir alalım diye. Oradan gördüğünüz gibi değişik bir strateji uyguladım. Aslında burada hedefim kati surette hani win o bu değil. Zaten köyün hani ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Kuvvetli bir köy olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Benim derdim burada kesinlikle hani öyle win alayım, bilmem ne yapayım, işte 3 yıldız alayım falan değil. Benim derdim ganimet. Ganimetin zaten yarısını orada topluyorum. Gördüğünüz gibi sağ taraftan direkt ejderler, sol taraftan ejderler ilerliyor. Oraları bir güzel gördüğünüz gibi patır kütür dökmeye başladım. Bu arada ben hani <clears throat> buraya oynarken arkadaşlar hani böyle çok heyecanlanmıyordum ama hani ilerlere doğru gittikçe köyü de daha fazla böyle yıkmaya başladıkça ciddi anlamda ben de bir heyecan yaşamaya başladım. Gördüğümüz gibi sol taraftan, yani bu arada Barbar Kral gerçekten yolumu fena açtı. Sağ tarafta diğer kalan kahramanlarımın da sağdan böyle organize bir şekilde ilerlemesi yani muazzam oldu. Ondan sonra burada direkt Allah'tan şifacılar var üstünde. Hemen şifacılar basıyor oradan melekler. Bir yandan da hani en azından canının azalmasını kraliçenin engelliyorlar. O da çok güzel oldu. Burada ejderin büyük bir etkisi aynen oldu tabii. Direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi içeriden ve kenardan zehir gibi daldık. Bir burada işte galiba bir tane kaybediyor muydum? Yalan söylemiyorum ama Direkt burayı da alıp arkadaşlar 3 yıldızı kopardık. Bütün ganimetin resmen yani <laughs> ayıptır söylemesi içinden geçtik. Hani bu maçı izleyen bu köyün sahibi zaten şaşırmıştır. Hani bu karakterlerle ki biliyorsunuz hani benim karakterlerin seviyeleri bile düşük. Hani full olan bir şey yok. O yüzden muhtemelen <laughs> gördüğünüz gibi burada da hatta yayını <laughs> durduruyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu videoyu kesinlikle ama kesinlikle sizinle paylaşmak istedim. Çünkü muazzam güzel bir maç oldu. Bunu dayanamadım. Normalde aslında hani atar mıyım atmaz mıyım diye düşünüyordum ama sizinle paylaşmaya değer gördüm. Hani çok uzun video olmadı, kısa oldu ama başarılı bir video olduğu için sizlere sundum. Evet, bu arada videoyu izledikten sonra <laughs> buraya kadar geldiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.